Bakalım. Ne bileyim oğlum, gireyim bakalım ya. Gördüğünüz gibi. Rezalet. Benim adım Hasan. Kökez Mahallesi'nde oturuyorum. Yani bu ilk defa böyle başıma olay geliyor yani. Yani bunu yapan yani yazıklar olsun yani. Yani buraya kazıdınız. Yani buraya neden kazıyorsunuz yani? İstediğiniz gibi yazabilirsiniz yani. Zaten yani ne diyeyim yani, başka bir şey diyecek aklıma gelmiyor. Azram yazmışlar, Figen yazmışlar, Azram yazmışlar. Yani tamam cama yazabilirsin de yani kaporta yazık yani. Biz buna para veriyoruz yani, bu ucuz bir şey değil yani. Bıçakla kazımışlar herhalde, benim gördüğüm kadarıyla herhalde. Yani derin bayağı. Yani rezalet. İlk defa böyle başıma olay geldi. Yani şaşırdım yani. Yani bunun işini ben peşinde bırakmam yani. Polise falan başvuracağım yani. Vallahi aşkımı ilan etmiş galiba, artık bilemiyorum. Görünce neler mi hissettim yani, bir şaşırdım yani. Önce buraya baktım. Sonra petroldeki dayı dedi işte buraya dedi kazmışlar bıçakla. Şaşırdım kaldım zaten. Yani arkadaşlarıma sordum işte biliyorsunuz mu, tanıyorsunuz mu diye. Olay bu, olay bu yani. Yani bunlar benim arkadaşım değil. Bunu zaten yapan çoluk çocuktur yani, kafayı bulan. Araba benim her şeyim. Yani ben arabaya yani yağmur var diye yıkamadım ama yani ben arabama bakarım yani, tertemizdir yani araba. Zaten ressama çevirdiler zaten arabayı.